Özel Göbekli Tepe Teknoloji Koleji'nin YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı'nın fiil konusuna devam ediyoruz. 4. dersimiz. Eylemsilerle devam etmiştik. İlk olarak isim fiil konusunu işledik. Şimdi sizlerle beraber sıfat fiil ve zarf fiil konularını işleyip konumuzu bitireceğiz. Evet, hemen devam edelim. Başlayalım. Evet, bir hatırlatma yapalım. İsim fiil neydi arkadaşlar? Bizim fiilimize ma, ış, mak eklerinin gelmesiyle oluşup cümlede isim görevi olarak artık devam eden eklerimizdi. Şimdi bakalım sıfat fiil ortaç, bir diğer ismi ortaç olan eklerimiz nelermiş? Evet. Fiil kök ya da gövdelerine getirilen arkadaşlar an, ası, mez, ar, dik, erek, ecek, miş, ecek, miş. Tekrar tekrar edelim. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Pratik olarak biz aklımızda şöyle tutuyoruz. Anası mezar dikecekmiş. Bu aklınızda kalabilir. Şimdi fiillerimizde biz hangi ekleri arayacağız? An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Bu sözcükler fiil gibi hareket anlamı içerirken bir sıfat gibi kendinden sonra gelen ismi niteler. Evet, çünkü bu nedir? Sıfat fiil. Sıfatı da niteleyecek. Uyarımız var. Sıfat fiil ekini alan sözcükler cümlede genellikle niteleme sıfatı olurlar. Niteleme sıfatı oluyorlar arkadaşlar. Hemen bakalım. Sararan yapraklar düşüyordu. Bakın burada an eki var. Nasıl yapraklar? Sararan yapraklar. Burada benim ne olmuş? Nitelemiş değil mi? Yapraklar kelimesini nitelemiş. Evet. Görülesi yerler. Esi, ası. Nasıl yerler? Görülesi yerler. O zaman ne oluyor? Burada sıfat fiil ekim var. Ne bitmez tükenmez derdin varmış. Nasıl derdin? Tükenmez, bitmez. Buradaki mezmaz eki ne oluyor? Sıfat fiil ortaç eki oluyor. Neyi nitelemiş? Derdi nitelemiş değil mi? Yazar kasayı. Hangi kasayı? Yazar kasayı. Buradaki geniş zaman değil. Sakın ha atlamayın öyle. Sıfat, fiil, ortaç ekidir. Yazar kasa. Evet. Tanıdık insanlar. Nasıl insanlar? Tanıdık. Dık dik. Bakın dık dik ekini kullanmış.
Burada ne var? Sıfat fiil ortaç eki var. Gezilecek yerler. Nasıl yerler? Gezilecek yerler. O zaman burada ne oluyor? Sıfat fiil kullanılmış oluyor. Çok bilmiş insanlar. Nasıl insanlar? Çok bilmiş insanlar arkadaşlar. O zaman burada ne var? Mış, miş eki, sıfat fiil, ortaç eki kullanılmış. Evet, burada bir uyarımız var. Bakalım uyarıda ne kastediliyor? Bazı durumlarda sıfat fiilin nitelediği isim düşebilir. Düşen isimde çekim eki varsa bu ekler sıfat fiile geçer. Böylece sıfat fiil adlaşır. Bu durum sorularda adlaşmış ortaç yani adlaşmış sıfat diye karşımıza gelebilir. Örneğin verelim. Tanıdıklarla, yani ne olacak? Tanıdık dostlarla, tanıdık insanlarla. İnsanlarla. Şimdi bu larlar eki kullanmazsam tanıdık insanlar olacaktı. Şimdi insanları atmışız. O zaman ne kalmış? Tanıdıklarla. Burada ne oluşmuş? Adlaşmış sıfat oluşmuş. Bana vereceklerin arasında bu kitaplarda var mı? Bana vereceklerin lerler ekini atalım. Verecek kitapların diyelim. Verecek kitap. Hangi kitap? Verecek kitabın. Orada cek cak eki kullanıldığı için sıfat fiil olur. Kitapları kullanmadığı için, sadece vereceklerin dediği için ise adlaşmış ortaç kullanılmıştır arkadaşlar. Düzenli uyuyanların daha başarılı olduğu söylenir. Ne diyebiliriz buna? Düzenli uyuyan öğrencilerin. Öğrencileri kullanmadığı için, sadece uyuyanların sözcüğünü kullandığı için o zaman ne oluyor arkadaşlar? Adlaşmış sıfat oluyor. Anladık değil mi? Evet, şimdi zarf fiil ekine geçelim. Zarf fiil ekleri nelermiş bakalım. Bulanıklaştı. Evet, zarf fiil eki. Fiil kök veya gövdelerine getirilen hangi eklermiş bakalım arkadaşlar. İp, ince, eli, kan, a, madan, dıkça, arak, R, mes, maksızın, esiye, dığında eklerinden birinin gelmesiyle oluşan zarflardır. Bu sözcükler fiil gibi hareket anlamı içerirken aynı zamanda bir zarf gibi kendinden sonra gelen eylemi zaman, durum, koşul gibi anlam ilgileriyle tamamlar. Uyarımız var. Zarf fiil ekini alan sözcükler cümlede genellikle durum zarfı ve zaman zarfı. Bakın durum ve zaman zarfı olur. Örneklerle bakalım arkadaşlar. Ağlayıp durdu. Bakın ıp ıp. Durdu sabaha kadar. Ne zamana kadar ağlayıp durdu? Sabaha kadar. Buradaki ıp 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 ip de olabilirdi. Ekimiz o zaman ne oluyor? Zarf fiil ekim oluyor. Evet. Uyanınca ınca ince ekini kullandığım zaman yine zarf fiil eki oluyor. Görmeyeli çok değişmişsin. Eli. Gelirken ken arkadaşlar beni ara demiştin. Yana yana seni soruyordu. Nasıl soruyordu? Yana yana. Buradaki A ekleri benim neyim oluyor? Zarf fiil ekim oluyor. Zarf fiilin diğer ismi bağ fiil, diğer ismi ise ulaç. Sorularda karşınızda bağ fiil olarak da çıkabilir, ulaç da çıkabilir. Evet, bu ilacı uyumadan almalısın. Ne zaman almalısın? Uyumadan. Bakın zaman zarfı oluştu. Ağladıkça açıldı. Nasıl açıldı? Ağladıkça. Ne oldu? Durum zarfı. Dıkça, dıkça. Burada ekimiz var. Koşarak binaya girdim. Nasıl girdim? Koşarak. Buradaki arak eki benim zarf fiil ekim olmuş arkadaşlar. Görür görmez, bakın rmez. Görür görmez tanıdım seni. Yağmur durmaksızın yağdı. Nasıl yağdı? Durmaksızın yağdı. Maksızın, meksizin ekleri zarf fiil eki olarak kullanılıyor. Evet arkadaşlar, uyarımız var. Eylemsiler isim ve isim soylu sözcükler gibi ek eylem olarak ek fiil yüklem olabilir. Örnek: mutluluk sıcak bir somunu bölüşmektir. İsim fiil, ek fiil. Alper sınıfın en sevilenidir. Sevilenidir. Bakın burada sıfat fiil kullanmış. Burada da isim fiil kullanmış. Ama sonunda dırdır eki geldiği için ne oldu? Yüklem durumunda kullanılmış arkadaşlar. Son bir uyarımız var. Eylemsiler kip ve kişi ekleriyle çekime girmezler. Bakın dikkat edin buna. Eylemsiler kip ve kişi ekleriyle çekime girmezler. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.